Almanya'nın ortasında soyundum çabuk. Videonun ismi bu. <laughs> Alman kadınlarını ayarttım çabuk. Arkadaşlar kavga oluyor. Birisi ölecek. Birisi ölüyor.
Vallahi kavga.
Kovalanıyorlar. Çok sert bir kavga. Fakir olduğumuz için. Kaşarlı pide. Almanya'ya gelmeyelim. Almanya berbat bir yer arkadaşlar. Şu gördüğünüz bankta uyuyacağım. Ustam ne oluyor? Bir de bisikletle gelmiş ya.
Restorandan aldım.
<laughs> Beş mi?
Şimdilik beleş ama yatırım yap.
Ya Almanya gelişmiş abi. Almanya beleş bisiklet veriyor ya.
Benim karnımı doyur benim. Acım aç.
Benim YouTube kanalım var. Senin haberin yok mu ya? Benim 10 bin kişi...
Yo. Really?
Yok yok o kadar yok maalesef. Keşke olsa.
Küçük. Yani bu çağda her şey content diye bir laf duydum.
<laughs> Ustam seni yakalamasınlar. <laughs> Polis geliyormuş bir de. <laughs> Çok dikkat çekiyorsun, yapma. Şuraya çöpümüzü de atalım da. Leipzig'e hoş geldiniz baylar. <laughs>
Evet, bugün vlog çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Bekir Erol ve bu da Tunahan. Kanalımıza hoş geldiniz. Bekir ve Tunahan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Çocuğun adını bak. Bunu editleyince kaç dakikaya düşüyor?
Bunu editleyince ne kadar olacağına bağlı. Kaç dakika olacak acaba? Videona bakacağız. Ben Bekir Erol ve Leipzig'e hoş geldiniz baylar. Sen niye bu kadar mutlu oldun ya bisiklete? <laughs> Yeni mi verdiler sana onu? Ha şu an çalışacağın yerden mi verdiler bunu? Arkadaşlar Almanya'da nelere mutlu oluyoruz görüyorsunuz değil mi? Bir tane bisiklet verdiler.
Şuna bak şuna.
Bir tane bisiklet verdiler, ona mutlu oluyor. <laughs> Tamam.
Ne yiyeceğiz ne? Karnımız aç.
Haberin olsun bunu minimum 500 kişi izleyecek, haberin olsun.
500, beni tanımayan 500.
Minimum, evet, Türkiye'de.
Türkiye'de
<laughs> İngiliz adam izleyecek hali yok ya.
belki böyle haber değeri taşıyan bir şey kamerana. Aa ne güzel tabaklar. Sizin okula bağlasak çalarlar.
Benim içeriklerime kalitesiz dedin, yazıklar olsun sana ya.
Hayır, sıradan <laughs> dedim sana.
Neden sıradan dedin içeriklerimi?
İzlemedim bile. Neden benim yorumuma kıymet veriyorsun ki?
Niye öyle bir şey dedin sen? <laughs> Kötü içerik üretince daha çok izleniyor, farkındasın değil mi?
Ama onların hayır hepsinin bir matematiği var o şeylerin.
<laughs> 21. yüzyıldayız yani. Ne gibi bir matematiği var?
Kötü içerik. Ne bileyim, kimi çocukların ilgisini çekecek bir matematiği var. Kimisinin başka bir matematiği var. Yani hiçbiri tesadüfi. Yani tesadüfen çok izleniyor olabilir ama bir matematiği olduğunu düşünüyorum hepsine.
Evet. Düşünüyor musun?
Memleket nere memleket?
Adam niye dik baktıysa.
Adam heykel zannettim. Ama ne?
Leipzig'i biliyorum ben. Almanya'yı bilmiyorum ki.
Ama onu böyle arkaya şey yapman bayağı öf.
Ne yapmam lazım?
Şey Ersun Yanal'ın konuşması gibi ne var? Ersun Yanal değil. Kimdi o herif ya?
Bu nasıl content ya? İnsanlar bizim yemek yememizi mi izleyecek? Bir şey yap şurada çabuk. <laughs>
<laughs> Takla atayım, şüphe atacağım.
Çabuk bir şey yap.
Zehirlenmesi nedir gördün mü şimdi?
Almanya'nın ortasında soyundum çabuk. Videonun ismi bu. Çıkar şunları.
Çok izlenmek için ne yapmalıyız?
<laughs> Alman kadınlarını ayarttım. Çabuk. <laughs>
Ben izlerim mesela. <laughs>
Hadi bakalım ustam, çıkar şunları.
Ben bastım şu an. Bir görüntülenmem var.
Hadi hemen bir suçmuş işte de polis molis alsın kardeşim.
Bir tane İzmirli bebe var ya Avusturya'da.
Ha aynen aynen onun gibi, aynen onun gibi. Kadınlara git işte. Bu gece boş musunuz de.
Öpüşme cezalı oyun.
Öp. <laughs> Almanca olsa yapar mıydım peki?
<laughs> Taciz oğlum. <laughs> Yani Almanca ile alakalı değil.
Almanya'nın hapishaneleri nasıl? Hapishanede bir gece geçirmek Almanya'da.
Bıçaklı saldırılar oluyor ama
Burada ölebilir miyim peki videodan dolayı? Ne dedi?
hav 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 dedi.
<laughs>
Halle yer misin halle?
Yok yemem ustam, teşekkür ederim.
Aa dur dur dur, tut şunu tut.
Tuttum. Bu adam beni nereye getirdi ya? Ustamın 40 yıllık yerine geldik. Usta... <laughs> Şefim şimdi bize şifa yapacak ya.
Şurada cami var.
Of, şifa diyorsun he ustam. Burası bir tık tehlikeli gibi duruyor ustam ya. Sanki bize zarar gelmez de başkasına.
Nasıl sezdin mesela?
Bir tık ya. Yemek yemeye gidiyoruz. Nasıl hissediyorsunuz beyefendi? Arkadaşlar fakir olduğumuz için kaşarlı pide.
Çok kötü lan.
Mezelerimiz geldi ama Almanya'da bu kadar ustam. <laughs> Adamın günü mahvoldu.
Sos iyi falan ama ekmek.
Burada da Alman marka ayranımız var. Ben de pide söyledim. Üf. Böyle. Ha, güneşe bak.
Drama. Arkadaşlar kavga oluyor. Birisi ölecek. Birisi ölüyor.
Allah kavga.
Kovalanıyorlar. Çok sert bir kavga. Çekmiyormuş gibi yapacağım arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Anam içeri giriyorlar.
Neyi paylaşamıyordum?
Ben bilmem ustam. Az önce sert bir kavga gerçekleşti arkadaşlar. Çok korkuyorum. <laughs> Sanırım bıçaklandım. <laughs> Büyütüyorum değil mi? Arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Tekrardan channel'ıma hoş geldiniz. Tehlikeli sokaklardan çıkmaya başladık. İşte Leipzig'in meşhur Nazar süpermarketi. Burada 5 kişiyi katleden kasiyer yaşıyor.
Dur Tadelle gelmiş mi ben bir sorayım.
Allah kahretsin.
Geçen hafta geç.
Kameramın her an çalınmasından korkuyorum. Allah kahretsin.
Tutmuyor dediğim frenler bunlar.
Kameramın her an cukkalanmasından korkuyorum. Yağmur mu yağıyor? Yağmur yağıyor.
Ha. Dur.
Aman yarabbim arkadaşlar. Senin şey düştü ustam. <laughs>
Nihayet.
Ustam şöyle koyalım. <laughs> Videonun kapağı. Bu yap bir de. Harika. Harika. Wow. <laughs> Wow. Wow. Gerçekten inanılmaz.
Sepet kafa.
İnanılmaz. Videomun kapağı da oldun. Boynunu kes de hadi hastaneye götürelim içeri gideceğiz.
Sen ne adi.
<laughs> Hadi. Hadi bir yerlerini kes.
Kötü.
Tetanoz ol çabuk. YouTube beni bu hale getirdi artık. Pislik bir insan oldum ben.
Tetanoz ol çabuk.
<laughs> Farkında.
Farkında. Sen bunun farkındasın. Hep onun farkında.
Deret. Leipzig'te Ramazan gecesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam sefasında arkadaşlar sakince barımıza ilerliyor. Barımızda bir takım gül suyları için.
Çok güzel yapmışlar.
Ne ustam? Arkadaşlar akşam cümbüşüne hoş geldiniz.
Ya.
<laughs> Rezerve mi yoksa?
Yok ama başka yere de geçebiliriz.
Şöyle bir yer var.
Taksi lazımdır. Taksi lazımdır abi. Bu kadar şamata yeter. Hadi gidelim artık. <laughs> Ya niye böyle bir müzik var?
Ay sokaydım gırtlağına ya.
<laughs> Niye böyle bir müzik var? Ve niye böyle kırmızı bir atmosferin içerisindeyiz?
Vallahi ya. Adamda ne boğaz varmış la. Bir kaç saattir üflüyorlar. Biz duyduk diye 1-1,5 saattir üflüyor.
Burada biri kalıyor mudur acaba? Vallahi söverdim ben bu adamı bak. Bu saatte content mi üretilir kardeşim? <laughs> Basketbolu sektirmeden oynayın kardeşim.
Buna da üflemeden çal kardeşim. Ben o kadar emin değilim.
Videonun altına da
Çalınıyor mu zannetti kendini?
ne uğradığını. Diyar-ı küfrü gezdim. Beldeler, kâşhaneler gördüm. Dolaştım mülkü İslam'ı, nice divaneleri gördüm. Tekrardan merhaba arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar, evime gitmek istiyorum. Ancak trenler iptal olmuş. Arkadaşlar Almanya'ya gelmeyin. Almanya berbat bir yer arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntılı. Evime bile gidemiyorum. Sokakta kaldım. Yapayalnızım. Bugün şu gördüğünüz bankta uyuyacağım. Sabah edeceğim. Sabah 5'te evime döneceğim. Gerçekten tehlikeli bir gece geçireceğimi düşünüyorum. Bıçaklanabilirim. O yüzden beğenmeyi, <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Sen benim videomun içinde video mu izliyorsun?
Ha.
Ve benim videom değil.